Tarhanasıyla meşhur Uşak'ta tarhana yapım telaşı başladı.
Ortalama beş kişilik bir aile için tarhanalık pazar alışverişinde iki kilo soğan, iki kilo kırmızı biber, iki kilo acı yeşil biber, yarım kilo domates ve nane alınıyor.
Tarhana sezonunun başlamasıyla Uşak halkını tarhana alışverişi heyecanı sardı.
Uşak halkı tarhana alışverişi yapmak için geldiği pazarda fiyatların bu yıl geçen yıla oranla daha fazla olduğunu dile getirdi.
Fiyatlar nasıl bu yıl?
Pahalı.
Yani geçen sene başka, bu sene başka yani. Çok pahalı.
Bir kilo kırmızı biber olmuş on beş yirmi lira.
Sadece alışverişi yapanlar değil, aynı zamanda pazarcı da fiyat artışından şikayetçi.
Vallahi alışları bu sene hiç yok. Geçen sene salçalık domates bir iki yüz elli idi. Bu sene beş lira. Biber geçen sene beş liraydı, bu sene on beş lira. Alım gücü yok milletin.
Bu sene tabii fiyatlar pahalı.